Hümalı Örgüler YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, örmesi çok kolay, harika bir modelden bahsedeceğim. Modelimi anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız, videolarımıza beğeni yaparak, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, elimde şöyle görmüş olduğunuz gibi orta kalınlıkta bir bebe ipi var. Bugün sizlere bebek örgülerine, yetişkin örgülerine, gelin yeleklerine, anne yeleklerine yakışır, çeyizlik şallara yakışır bir modelden bahsedeceğim. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Bu anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Yakadan başlamalı bebek örgülerine de çok yakışır. Bu modelimi ve bu ipimi örebilmek için ben üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şişlerim üç buçuk numara. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter ne başlarsak bir model dört ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç, dört. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde dört, sekiz, on iki, dört, dört ilmek atıyoruz. Sonuna ise bir, iki, üç ilmek ekliyoruz. Modelimiz dört sıradan oluşan örgü modeli. Modelimize öncelikle ben şöyle bir sıra zemin hazırlığı yapacağım. Ondan sonra modelimizi kuracağız. Modelimize arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters örgü örerek başlıyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek tüm ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Bu yapmış olduğum ters örgüyü de bir kereye mahsus yapıyorum. Siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabileceğiniz bir model. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Şöyle zemin hazırlığı olarak ilmeklerimizin hepsini ters örgü örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizi arka yüzden bu şekilde bir sıra ters örgü ördüm lastik niyetine. Şimdi modelimizi burada kuracağız. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Modelimin ön yüzünde birinci sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm.
Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar bir, iki, üç düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar üç düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar üç düz örüyorum. Tekrar şişime doladım. Bir düz ördüm. Tekrar şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm. Son kez bir tane şişime doluyorum. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğini siz ister ters ister düz örebilirsiniz. Ben ters örüyorum. Modelimin ön yüzünden birinci sıramız bu şekilde. Birinci sıramızı kurduk. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim. İkinci sıradayım. Burada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimin hepsini modelin arka yüzünde ters örgü örüyorum. Modelimizin arka yüzünde hiçbir işlem yok. İlmeklerimin tamamını ters örgü örüyorum. İkinci sıradayım ve arka yüzdeyim. Modelimin arka yüzünde sıra sonuna kadar ilmeklerimi bu şekilde ters örgü örerek devam ediyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizin arka yüzünde ilmeklerimizin hepsini ters örgü ördük. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimizin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki düz ördüm. Bakın şu ajurlu ilmeğimi de düz ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde bir, iki, üç düz ilmeğimiz var bakın. Zaten kendini belli ediyor. Şu arkadaki üçüncü düz ilmeği bu iki ilmekle yer değiştiriyorum. Öncelikle üçüncü ilmeğimi aldım. Öndeki iki ilmeğimi bıraktım. Bu iki ilmeğimi, öndeki iki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne aldım. Bu yer değiştirmiş olduğum bu üç ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak kestim. İlmek sayımda eksilme olmadı arkadaşlar. Bakın şöyle bir alt sırada sağından ve solundan artırdığım için ilmek sayımda eksilme olmadı. üç ilmeğimi kestikten sonra bir, iki, üç düz ördüm.
Ve tekrarlıyorum. Bakın sırasına gelen ilmeğin bu şekilde üç düz ilmek. Üçüncü ilmekle şu iki ilmeği yer değiştireceğim. Önce üçüncü ilmeğimi aldım. Bu iki ilmeği bıraktım. İki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne aldım. Bu üç ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum ve bırakıyorum. Tekrar bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar üç düz ilmeğe geldiğimizde ise işlem aynı. Bakın şu üçüncü ilmekle bu öndeki iki ilmeği yer değiştiriyorum. Ve bu üç ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. İlmek sayımda eksilme yok arkadaşlar. Bir alt sırada sağından ve solundan artırdığım için. Şimdi üç tane düz ördüm. bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar üç düz ilmeğe geldiğimizde ise işlem aynı. Bakın bu üç ilmeğimi yer değiştirdikten sonra üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Tekrar üç düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Aynı şekilde üç düz ilmeğim var. Bakın şöyle alıyorum bu üçüncüsünü, bu şekilde bırakıyorum. Yer değiştirdiğim bu üç ilmeğimi tekrar üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. iki düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizi üçüncü sırada bu şekilde kurduk arkadaşlar. Modelimiz aynı zamanda da lastik istemeyen bir model. Ama dilerseniz de dilediğiniz lastiğin üzerine kurabileceğiniz bir model. Modelimizin arka yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. Modelimin arka yüzünde dördüncü sırada ilmeklerimin hepsini ters örgü örüyorum. Dördüncü sıramızda hiçbir işlem yok. İlmeklerimi teker teker ters örgü örerek modelimi tamamlıyorum. Bizleri buraya kadar izlediyseniz videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın. Yorum olarak nokta, virgül, emoji dahil de koysanız bizler için çok önemli. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Genel ilmeğini de ters ördüm. Modelimin dördüncü sırasını ilmeklerimizin hepsini ters örgü ördük. Ben şimdi sizlere bir model anlattım. Bir model bu şekilde hep dört sırada tekrar ediyor. Şimdi modeli bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlar için. Modelimizin birinci sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm.
Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Tekrar bir kez şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar üç düz örüyorum. Son kez şişime doladım ve bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramızı bir kez daha tekrarlamış olduk arkadaşlar. Modelimizin ön yüzünde. Modelimizin arka yüzündeyim ve ikinci sırayı tekrarlayacağım. Modelimizin arka yüzünde ikinci sırada hiçbir işlem yok. İlmeklerin tamamını ters örgü örüyoruz. İkinci sıramızda arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters örgü örerek modelimizin ikinci sırasını tamamladık. Modelimin ikinci sırasını arka yüzden ilmeklerimizi ters örgü ördük. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Modelimizin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü sıramızda modelimizi tekrarlıyoruz. bir, iki düz ördüm. Bakın sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde üç düz. Şu üçüncü ilmekle öndeki iki ilmeği yer değiştiriyorum. iki ilmeği bıraktım. Bakın iki ilmeği arkaya aldım. Arkadaki ilmeği öne aldım. Bu üç ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar bakın bu şekilde üç düz ilmeğe geldiğimizde ise şu üçüncü ilmeği alıyorum. Öndeki iki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne aldım. Ve bu üç ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Bırakıyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde tekrarlıyoruz arkadaşlar. Yetişkin örgülerine, bebek örgülerine çok yakışacak bir model. Tekrar bir, iki, üç düz ördüm. Bakın bu şekilde üç düz ilmeğe geldiğimizde ise işlem aynı. Üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Son kez bakın üç düz ilmeğe geldiğimizde ise işlem aynı. Bakın üçüncü ilmekle şu iki ilmeği yer değiştireceğim. Bu iki ilmeği çıkarttım. Bu iki ilmeği arkaya aldım. Arkadaki ilmeği öne. Ve bunun üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum.
bir, iki düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin üçüncü sırasını bir kez daha kurmuş olduk. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Modelimizin arka yüzünde dördüncü sırada ilmeklerimin tamamını ters örgü örüyorum. Hiçbir işlem yok arkadaşlar. Modelimizin arka yüzünde her zaman için ters örgü örüyoruz. Ben şöyle hızlı bir şekilde arka yüzü ters örgü örerek ilerliyorum. Tüm ilmeklerimizi arka yüzde ters örgü ördük. Arka yüzde her zaman için ters örgü örüyoruz. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Ben iki sırada tek, dört sırada tekrar eden örgü modelini sizlere iki kez anlattım. Video öncesi şöyle küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi modelim çok kibar, çok da güzel bir model oldu. Hani tiril tiril çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Yetişkin örgülerine, bebek örgülerine yakışır bir model. Modelim sadece dört sırada tekrar ediyor. Dilerseniz yelek, dilerseniz hırka, dilerseniz süveter örebileceğiniz, aynı zamanda daha, daha ince iplerle, daha kalın şişlerle etol şallar yapabileceğiniz bir modelden bahsettim. Modelimiz yakadan başlamalı bebek örgülerine de bu şekilde durur. Bakın yakadan başlamalı bebek örgülerine de çok yakışır. Şöyle gördüğünüz gibi. Dilediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz bir modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle.